Evet. Geldim. Neydi bu oyunumuzun ismi? Forever.
Forever Stranded.
Evet arkadaşlar, Forever Stranded'e hoş geldiniz. Ben Mehmet.
Ben FuryMybe.
FuryMybe. Burada bir tane bira göbekli bir adam var.
<chuckles> Free ciddi.
Selam Zek.
<chuckles>
Ben de. Aleykümselam. Ben de yürüsem.
Merhaba Yunus Emre. Evet abi, ne yapıyor şimdi burada? Azıcık kayıt beklerken gece oldu ama olsun. F7, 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 F7.
Abi çıkalım. Aha, al burada altın var.
Çıkma çıkma çıkma.
Niye çıkıyor ya?
Şimdi abi hemen tableti göster. Görevlerden o Oak Sapling'i aldık.
Ha.
Konusu şöyle abi. Biz bilinmeyen bir gezegene düşüyoruz. Her yer işte çöl.
Okey.
Oyuna başladığın zaman abi şu arka tarafta sandık oluyor. Sandıkta sapling aynı şöyle duruyor. Hemen göstereyim. Şöyle oluyor. Şu
Ha, buradan almamızı istiyor.
aşağıda da 3 tane su oluyor. Hemen böyle alıyorsun. Başlıyorsun oyuna. Mantığı böyle.
Oy, kapıda kaldım. Oy, kapıdan niye geçemiyorum? Ha, geçtim. Beceriksizlik diz boyu.
Abi şuraya gitme. Şurada otomatik kapı açıcı şeyi var. Yani kapı açılırsa ölebiliriz.
Pressure plate varmış ama görünmez. Ben de kapılar nasıl açılıyor diyorum. İlk görevin şeyinden bir bakalım ne çıktı.
Ne çıktı abi?
Tahmin etmem lazım.
Elmas. Bu ne? Halı. <chuckles>
Yere yatmaya sağlanın üstüne yatarız artık. <laughs> Yatak oluyor mu acaba bunlarda?
Hayır abi.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Kanka şu.
Abi bu modda şöyle bir
Ben şu
Oo.
sıkıntı var.
pressure plate'i kıralım şu evin içindeki.
Oyun abi evet olur.
Kırdım.
Kanka.
Abi ESC'ye bas.
Evet.
Options'lardan difficulty var ya abi. Orası kilitli. Oyunun hiçbir şekilde easy, peaceful modu yok.
Ha. Hard. Severiz, sıkıntı yok.
Sadece
Dijital kuyu var. Aa, Void Ore Miner varmış.
evet abi.
Severim.
Şimdi çift taraflı kapı yapacağız abi de. Bu gece birazcık dışarı çıksak mı?
Kanka
Ne yapıyor
Bilmiyorum.
bir gel Ömer, bir gelsene, sana bir şey göstereyim.
dışarıda?
Kanka bak bu slime, buraya koyduğum slime'ların üzerinde zayıflık yazıyor.
Keep inventory yok değil mi? Bu Better Quest.
Hepsinin farklı özellikleri var. Baksana.
Evet. Evet biliyorum.
Ha, Tinker Construct var bir de. Okey. Güzel.
Bu cadı var kanka, dışarı çıkarsak bizi harcar ya.
5 tane zombi öldürmemizi istiyor ama görev. Ne yapacağız?
Öldürelim o zaman. Çıkalım mı? Abi kapı niye açılmıyor?
Ben kapının şeyini kırdım.
Abi o
Zırt pırt üstüne basınca açamazsın diye.
Mehmet abi.
Efendim.
Al abi.
Toprağı bırakayım mı şuraya?
Nasıl çıkacağız?
Kapıya sağ tıklayarak. Açılmıyor mu öyle?
Aa.
Vallahi mı?
Ha, açılmıyor abi.
<laughs>
Ben kırdım yerdekini.
Kırınca gitti mi abi?
Elle kırınca gidiyor tabii ki.
Şöyle yaparız abi. Bekle. Çık abi.
Ha, olabilir. Allah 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 Allah.
Abi kılıç yapsaydım bari.
Var var.
Yaptım yaptım.
Allah canını almıyor. Lan 2 kalp varmış. 3 kalp var. Ray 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 ray. Çubuk toplayayım bari. Zombileri öldürmek zor çünkü şey dalıyor.
Uf.
İskeletler dalıyor. Vay, oyun dondu.
Ya bunun bir de çok saçma bir gülüşü var ya. Sinir ediyor adamı.
<laughs> Ha.
Hayda.
Sesi duydum.
Uuu.
Yarım kalbim kaldı, kaçıyor.
Bu ne abi, her yerde adam var.
Aleykümselam.
Adam mı lan bunlar? Donmasa iyi de. Donuyor.
Map'i yüklüyor ya şu an. Şimdi map'te hiçbir şey yok ama.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Tek attı bana.
Nasıl öldürüyorum ama diyor. <laughs>
Hayda.
Ey maşallah. <laughs> Gördünüz mü?
Güzel vallahi gözümün önünde oldu.
Patladı lan.
<chuckles> Bütün hepsini yok ettirdim abi.
Hayda.
Anam altın bot.
Açlığımı dolmadı, koşamıyorum şu an.
Zırhım oldu.
Aa. Oğlum çok acayip bloklar var lan dışarıda.
Lan zırh atmayın lan. Şey yapma. İkisi. Lan puş. Zırh atma lan.
<laughs> Nasıl gidiyor ya, ay Allah.
Abi ben şöyle güzel şeyler toplayabildim.
Bu nedir?
Yani şunlarla toprak yapıyoruz diye biliyorum.
Kaç kaç.
Kapıyı açın.
Kapıyı açın, imdat. Gündüz olmayacak mı oğlum, göreceğiniz siz o zaman.
Ha, oluyor abi, gündüz oluyor galiba.
<laughs>
Evet oluyor.
Çık.
Yine öldüm ya.
Az bir şey sabredin.
Bir saniye tava bastım <laughs> öldüm orada.
Eyvah. Bir koyla iki kalp vuruyor arkadaş. Bah ya. Ya şu kapıyı da uyuz oldum, kıracağım şimdi. Evet kıracağım.
Ömer bizim taktiği yapalım mı?
Bir zombinin içinde 30 zombi çıktı. Bu ne lan?
Şans küpü de mi var hocam bunda? O şans küpünde alakalıydı o. Hah, kırdım kapıyı ya arkadaş.
Kanka kaktüsle döşeyelim mi etrafı?
Öyle yapacağız zaten ya. Ben kaktüs topladım biraz.
Yok ya. Alayım mı üstün içindeki itemleri?
Al al al.
Aldım.
Bir şey yok zaten. Ağaç koparalım oradan.
Abi içinde ne çıktı? Yiyecek çıktı. Hepinize şimdilik bir yiyecek verebilirim.
Zarport ölüyor zaten ya, oraya koy git. Ha dışarıda düğme varmış lan içeri girmek için.
Evet abi.
Ben demin geldim kapıda kaldım, giremediydim. Çubuk var mı 4 tane? Şunu bak şöyle bir kır. Tinker Construct var.
Bunda da o sizin yaptığınız kurtçuktan var abi. Nasıl yapıyoruz onu bilmiyorum ama.
Var var. İşte krok lazım o yüzden dedim ya. Krokla toplayacağım ağaçları.
Kova yapıyorduk ya kanka bunların şey için.
Güveç gibi.
İyiymiş. Aa, kurtçuk çıktı bir tane, tamam. Ağaçları full ekin şimdi şey yapalım. Kurtlandıralım, ip yapalım, sonra yatak yapalım. Rahatımıza bakalım.
Aynen. Aynen öyle.
Var mı kemik tozunuz?
Var abi.
Gelecekler şimdi, gelmeden basın. İki tane kurtçuk oldu. Şöyle bir kurtçuk şuraya saldım. Bir tane de şuna saldım. Yaratıklar doğmaya başladı.
Kurtçuğu saldın mı abi?
Saldım saldım. Verdim kurtçu ayarı.
Aha sesler gelmeye başladı.
Geliyorlar.
Daha bu %20 de abi, bu çok bu geceden sonra toplayabiliriz anca.
Kaç kaç. <laughs> Şu şey yapalım. Tinkers masası görevlerini yapalım bari.
Aynen 18 tane odun var bende şu an.
At üstüme gelsin.
Atıyorum.
Burada da var 16 tane. Koydum oraya.
Okey.
Sandıktan görebiliyorsun değil mi abi? Bir tane daha sandık yap da büyük sandık olsun burası. Daha rahat görürsün.
Sıkıntı yok. Şimdi direkt bir tane crafting table'ın üstüne plank. Tool station. Bir tane tahtanın üstüne plank. Stencil table. Bir tane odun üstüne plank.
Yemek bunu mu yiyeceğiz kanka?
Parkur.
Efendim kanka?
Yemek olarak şurada bir tane ete benzeyen bir şey var ama.
Tostumu yedim, bekliyorum.
Aynen kanka. Steak and chips var. Patates kızartmalı tavuk şey. Et.
Yedim.
Pattern chest'i de yaptım.
Bir tane de şuradan su içeyim.
Ha, görevi yaptın abi. Tamam. Alayım.
Yapacağım tabi.
Görevde şunları veriyor abi. Al. Şunlar buranın galiba. Sandığa mı koyuyorum? Nasıl koyacağım bilmiyorum.
Şunun üstüne koyacağım işte. At gelsin.
Sandığı koydum kanka buraya.
Pattern. Boş pattern şuraya koyalım. <clears throat>
Aha, içime geçti.
Oha. İçimden şöyle çıktı.
Yaptığın kılıç nerede abi?
Öldüm.
Öldüğünün. Tamam.
Olduğumun içinde. <laughs>
Gider alırım şimdi. Okçu yemin ediyorum sniper gibi, bu ne ya?
Zaten onların ismini söyleyeceğim ben, değiştirsinler. İskelet koymasınlar. Sniper koysunlar. <laughs> Ne komik. Lan içeri girdi.
Anam içeri girdi bir tane. Hayır.
Lan biri girdi, hepsi giriyor.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Yapma. Benimki buga girdi.
Hayır. <laughs> Sıkı tuttuk sabaha kadar. <laughs> Yumruk savaşları başlasın.
<laughs>
<laughs>
Ya böyle bir şey var mı?
Ölümüzden kapı da kapandı. Şimdi çıkamıyoruz. Hareket edemiyoruz. <laughs> Oğlum bir hatamıza neler oldu ya.
Hep Ömer'in yüzünden ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Biz birazcık malzeme kasıp kendimizi kurtarıp geleceğiz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Demir kılıçlı var.